Milli takımın bir karakter bulmaya başlaması. Hayır, Beşiktaş alternatif büyük. İspanya maçı da çok önemli değil. Eğer hissiyatım doğruysa ve bu iş böyle sürecekse çok iyi. Galatasaray ya da Fenerbahçe bir biçimde yarışta düşecekler. Beşiktaş devreye girecek. Hep böyle oldu. Beşiktaş yapabileceği en iyi teknik direktör transferini yaptı. Savaş başlıyor mu? Hatta savaşlar. Yani şöyle diyeyim, sahneyi şöyle gözünüzün önüne getirin. SİHA'lar, lokal çatışmalar, demir kubbeler, çelik kubbeler, şöyle kubbeler, böyle kubbeler ve bir tür savaş ortamı. Ama T V'ler açık, stadyumlar dolacak. Onlara denmiş ki siz sahneyi parıldatın, rekabete, yarışmaya devam edin. Kitleler oyalansın. Böyle bir şey mi var? Ne oluyoruz? Böyle mi olacak? Futbol kulüpleri de önceden bilgilendirilmiş falan gibi. Niye bunları anlatıyorum biliyor musunuz? Fenerbahçe'nin kalecisi bu sezon Ederson olacak. Ederson'a verilen para ne? Uğurcan'a verilen para ne? Diğer futbolculara verilen para ne? Kimler kimler transfer ediliyor ya? Beşiktaş bile öyle az buz transfer yapmadı. Daha da transfer planlıyorlar. Daha çok para harcamayı. Onun için soruyorum. Sahne parıldayacak. Onu anladık. Peki ne için? Peki bu parıldayan sahneden hakikaten iyi futbol çıkacak mı? Konuşalım bunları. Şimdi rekabet sürecek diyoruz. Hı. Üç büyüklerin rekabeti. Var mı böyle bir rekabet? Galatasaray sanki yarışı bir başka türlü götürüyor. Hatta yarışmıyor. Yarışıyormuş gibi yapıyor. Sistemin kendisi Galatasaray'ın sistemine döndü. Ama rekabet var. Çünkü futbol sadece futbol değil. Futbol sadece sahada oynanan şey değil. Var rekabet. Üç büyüklerin rekabeti mi? Hayır. Bu bizim çok eski bir aldanma biçimimizdi. Ya da aldatılma biçimimiz. İki büyük kulüp var. İkili rekabet yani. Hatta buna ikili karşıtlık falan da diyebiliriz. Bir de Beşiktaş var. Üçüncü büyük mü? Hayır. Beşiktaş alternatif büyük. Bütün kamuoyu bu konuda yanıltılıyor. Ama işte Haşmet abiniz söylesin. Bunu aklınızda tutun. Beşiktaş şampiyon olurken hangi takımlarla yarışarak şampiyon oldu? Beşiktaş'a ne kadar yol verildi? Ne kadar izin verildi? Ne tuhaf kavramlar kullanıyorum değil mi?
İzin verildi, yol verildi falan. Ya siz Türkiye'de futbol ne sanıyorsunuz? Yani gerçekten doksan dakikada olup bitenler mi futbol? Geçiniz bunları. Ama şu netleşti. Şu çok net. Galatasaray ve Fenerbahçe sahnenin önünde yer alacaklar. Bu seneden itibaren önümüzdeki bütün sezonlarda böyle bir şey planlanıyor. Çok net. Mourinho'nun gidişinin altında da bu var. Gönderilişin altında. Mourinho bu tasarıyı anlamadı. Mourinho geri çekildi. Fenerbahçe'ye uygun bir proje üretmeye, alçak gönüllü bir proje üretmeye kalkıştı. Ya da bunun için Ali Koç'la çekişmeye girdi. E o zaman gidecekti. Fakat şu bir gerçek. Galatasaray önde, Fenerbahçe arkasında ikili bir rekabet olarak sürecek futbolun yukarıdaki yarışı. Alttakiler ne? Onlar ikili rekabet. Yukarıdaki yarış sürsün diye figüranlar bir nevi. Ama heyecan yaratacaklar. İşte Göztepe, Samsunspor bunlar gerçekten heyecan üreten kulüpler. Fakat bu iş böyle sürecek. Kendinizi aldatmayın. Çok konuşuluyor tabii. Şimdi bu haftanın, belki önümüzdeki haftanın da en hararetli konusu Fenerbahçe'ye teknik direktör bulmak. Kim gelecek, niçin gecikti? Bu konu olacak. Ama ilke olarak, prensip olarak şu doğru değil mi? Kongreden sonra teknik direktör getirmek. Bu düşünülüyor olabilir. Ama bir başka açıdan da şu doğru değil mi? Kongreyi kimin kazanacağı, yani Ali Koç'un yeniden başkan olacağı belli gibi. E niye getirmiyorsun o zaman? Ama mesele şu. Fenerbahçe artık o kısır döngünün içinde kalmak istemiyor. Fenerbahçe büyük futbolcularla Türkiye'de zaten yarışta kalınabileceğini öğrendi. Kalesine Ederson'u getirir. Asensio'yla orta sahayı halledebilir. Bütün atlet futbolcuların ortasında bir oyun zekası filan. Bir hafta daha, iki hafta daha, hatta haftalarca bile idare edebilir. Ama geleceği nasıl kuracak? Teknik direktör orada ortaya çıkıyor. Göreceğiz. Şimdi diyecekler ki Haşmet abi Beşiktaş'tan niye söz etmiyorsun? Ben o benim sorunum değil, Beşiktaş'ın sorunu. Beşiktaş bekliyor. Sanki bu ikili rekabetin taraflarından birinin yarıştan çekilmesini bekliyor. Galatasaray ya da Fenerbahçe bir biçimde yarışta düşecekler. Beşiktaş devreye girecek. Hep böyle oldu. Son yıllara bakın, hep böyle oldu. Galatasaray'ın düşmeyeceği çok belli. Beşiktaş herhalde Fenerbahçe düşünüyor. Ama Sergen hem kanatlarda hem orta sahada takımı yenilemek istiyor. Bu çok belli. Ben bunlardan konuşmak istemiyorum aslında. Aslında futbol bu değil. Bunlar bize futbol diye gösterilen şeyin aldatıcı yanları. Ama şu da bir gerçek.
Beşiktaş yapabileceği en iyi teknik direktör transferini yaptı. Ve evet, kanatlara ve orta sahaya da bir de adam alması gerekiyor. Peki bugüne kadar alınanlar niye işe yaramadı? Beşiktaş'ın verdiği paralar da az buz değil. Beşiktaş neyi planlıyor? Dernekler yasasının iptal edilmesini mi? Buraya bir mim koyun. Aslında her kulüp dernekler yasasından kurtulmak isteyecek. Önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Bu seneden kokusu çıkmaya başlar. Evet, biraz da milli takımdan söz edeyim. Ne güzel milli takımda, ne farklı. Benim mesleki alanımla ilişkili. Güzel ve farklı olan şeyin medyayla çok bağlantısı var. Milli takıma dair konuşuyorum. Niye biliyor musunuz? Aslında biliyorsunuz. Hep birlikte yaşadık bunu. Kulüp gazetecileri, kulüp medyası milli takımla çok oynar. İlk defa bir şey görüyorum. Milli takımdan kulüp medyası uzaklaştırılıyor. Eğer hissiyatım doğruysa ve bu iş böyle sürecekse çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bu büyük bir gelişme olur. Montella ve federasyon bu bakımdan alkışlanacak bir şey başarmış olur. Böyle gitsin istiyorum. Yoksa biliyorsunuz yani kulüp gazetecileri canları sıkılır. Kendi kulüplerinde tuttukları bir oyuncunun niye milli takımda oynamadığını söylerler. Ya da o oyuncu kadrodan çıkartılırsa isyan ederler filan. Ve milli takım hep böyle ele alınır. Bu iş yavaş yavaş bitiyor ve bunu seviyorum bunu gerçekten. Gürcistan maçı çok önemli değil. İspanya maçı da çok önemli değil. Milli takımın bir karakter bulmaya başlaması, doğru düzgün bir futbol karakteri oluşturması önemli. Bunu önemsiyorum. İspanya ile maçımız da oynansın. Sonra haftaya bunu ayrıntısıyla konuşalım. Son olarak şunu tekrarlıyorum. Bir kez daha. Ne oluyor? Savaş mı çıkacak? Bu transferler, bu paralar, bu sahnenin yeniden dizaynı neyin nesi arkadaşlar?